Biliyorsunuz Yeşilçam büyük bir derya denizdi. Çok büyük oyuncular yetiştirdi. Çok büyük ustalar, ustalarımız, abilerimiz oradan yetişti. Eminim e, bize bir anınızı anlatın desek sabaha kadar o anıları bitiremeyiz ama bize küçük bir anı anlatırsa çok sevineceğiz. Buyurun. Küçük bir anınızı oynamak istiyoruz biz. Buyurun, dinliyoruz.
İyi akşamlar hepinize evvela. Teşekkür ederim ilginize.
Estağfurullah.
<clears throat> Yıllar önce Tarsus'ta bir film çekiyoruz. Çok sevdiğim rahmetli bir arkadaşla beraberiz. Bir at üstünde kavga sahnesi çekiyoruz. Ee, dünyanın her yerinde bu gibi sahneleri dublörler kullanır.
Evet.
Ama bizim Yeşilçam'da her şeyi biz kendimiz yaparız. <laughs> Bütün hikaye o.
Evet.
Dublör kelimesi bizim için çok yabancı. Ee, Yıldırım Gencer. Karşılıklı dört nala geliyoruz. İçim, elimizde büyük sopalar var. Birbirimize vurup devirmeye çalışıyoruz. Bütün kavgamız bu.
Evet.
Film çekiyoruz. Bir iki defa çektik. Bir daha çektik, bir daha çektik. Ee, sonunda benim düşmem gerekiyor. Attan onun vurmasıyla ben düştüm.
Evet.
Ee, yönetmen dedi ki Eşref abi bir daha çekelim. Belki bir, bir aksaklık olabilir filan dedi. Peki dedik, bir daha tekrar biz al baştan. Yine düştüm attan. Bu defa kameraman dedi ki ya Eşref abi be, takip edemedim senin düşüşünü.
Yakalayamadı.
E, e, ne olacak? E, bir daha çekeceğiz dedi. Peki dedim, peki bir daha. Tekrar biz dört daha geliyoruz. Şudur budur. Düştüm ben. Bir türlü yerden kalkamıyorum. Canım çok yandı ama yönetmen de bir yandan söyleniyor. Abi ne kadar güzel, aman devam et, devam et diyor. Peki dedim ben. Ya stop dediler. Abi kalk. Nereye kalk? Ben kalkamıyorum. Neden? Abi dedim çok kötü belim, belim çok kötü ağrıyor. Abi geldiler kaldırdılar. Ya yok dedim. O sıcaklıkla pek bir şey fark etmedim. Otele geldik. Yattım. Affedersiniz, ihtiyaç <laughs> duydum. Kalkacağım. İmkanı yok, kalkamıyorum. Yandaki odanın duvarına vurdum. Arkadaş geldi. Beni kaldır dedim. Abi ne oldu? Kalkamıyorum dedim. Hemen dedi. Aldı götürdü doktora. Üç tane kaburgam kırılmış.
Oo.
<laughs> <laughs> Ve biz devam ettik maalesef o vaziyette. Gittiler ve sardılar, sarmaladılar. Devam ettik. İşte Allah'a çok şükür hala ayaktayız.
Çektiniz. Filmi çekmeye devam ettiniz. Evet. Evet. Peki e, ka- kalsın mikrofon. Mikrofon kalsın. Yine hikaye tekniğiyle doğaçlayacağız arkadaşlar. Sizi kim oynasın?
Ee, evvela ben e, o rahmetli Yıldırım'ı, şu delikanlı, evet,
Evet. Berker.
evet, e, yönetmen de artık şu bey olsun.
Peki.
Kameraman artık sen ufacık bir kameraman olursun. <laughs>
<laughs> Sizi kim oynasın? Asıl önemli olan o.
Vallahi beni kim isterse oynasın. <laughs>
Peki. Emre oynasın sizi öyleyse.
Tamam buyur.
E, madem öyle karşınızdaki aktörü de bir bayan oynasın.
Yok.
Ha sen, tamam doğru öyleydi, pardon.
Yok.
Affedersiniz. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Peki.
<laughs> Ama lütfen, lütfen kırmayın bir tarafınızı.
Buyurun arkadaşlar, hikaye tekniğiyle. Tamam. Hikaye tekniğiyle buyurun arkadaşlar.
Abi tamam, her şey hazır, set hazır. Abi, abilerim göz... Kameraman bir çekil abi. Abi gözünü seveyim bir bakar mısın abi?
Tabii.
Abi şimdi bak zor bir sahne kızım kızım.
Makyaj yapıyorum ben.
Ee, arkadaşlar ee, şimdi a...
Kamera arkası hocam. Kamera arkası.
Evet, sessizlik, kayıt. E, hocam ben yardımcı oluyorum size.
kızım ben kimim? Ben kimim?
Yardımcı oluyorum hocam size.
Ben kimim?
Yönetmensiniz de hocam.
Tamam sus.
Evet.
Sus. Kamera çekil. Git bak bakayım biz orada ne yapıyoruz? Abi şimdi bak e, zor bir sahne var biliyorum. E, sizi de çok e, zorlamak istemem.
Hocam orada yoktunuz.
Zorlamak
Gel bak sana ne göstereyim.
Bak orada var. Abi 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 abi.
Nereye gidiyorlar?
Abi sen gel abi.
Geleceğiz oraya. Böcek lazım bize.
Sen orada bizi bir belgesel çek gel.
Böcek çek.
Tamam hocam.
Ee, abi e, abicim kızım. Dur. Abi şimdi bak at üstünde ee, bir sahnemiz var.
At üstünde. Evet.
Karşılıklı koşarak geliyorsunuz.
Geliriz.
Elinizde uzun mızrağa benzer sopalarımız var.
Evet.
Birbirinizi düşürmeye çalışıyorsunuz. Ee, abicim sen düşüyorsun.
Tamam, tamam oldu tamam.
Tamam mı abi?
Sıkıntı yok, evet.
Ee, hazır hissediyor musunuz kendinizi?
Tabii canım çekelim, biz dublör mublör de kullanmayız.
Tamam.
Yanlış olmasın Yeşilçam'da.
Abi e, kusura bakmayın abicim.
Dublör ne lan?
Ee, ben bilmiyorum işte dublör dedi anlamadım da. E,
İlk defa duydum. Dublör ne ya?
Bak bilmiyorum.
Çekim tekniği mi?
bize biraz e, yabancı geliyor.
Dublör ne ya? Atını anlamadım. Dublör ne? İlk defa duydum.
Evet, e, evet ben hiç duymadım, sizinki iyiymiş.
İlk defa duydum.
E, şey, e, abicim hazırsanız sizi atınıza, sizi atınıza alın.
Evet, buyurun şöyle alalım.
Yıldırım hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Bol şans.
Buyurun, buyurun.
Şöyle.
Ne çekersiniz? Ben buradayım.
Kameraman!
Çektim ama neyse, çekimden sonra yaparız.
Kameraman! Gel.
Efendim hocam.
Gerek yok.
Beni unuttunuz sandım bir arada.
Sen ustalarının önünde ne, niye terbiyesizce konuşuyorsun?
Neyse canım neyse. O da genç çocuk.
Abi, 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 özür dilerim.
Yapma yapma. Bırak kalsın bırak. Çek hadi çek.
Hocam Ne demek ne demek kardeşim?
Tamam. Tamam, tamam, eser, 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 otur bakayım şuraya. Şimdi bak, e, önce buradan alıyorsun, tamam mı?
Kimi hocam?
Beni. Oğlum! Yıldırım abi. Gel buraya! Bu, buradan alacaksın oğlum. Allah'ım bu kadar salağına da hiç rastlamadım ya, neyse. Ee, bak şimdi oğlum, buradan alıyorsun, tamam, sus, tamam sus.
Ben çalışmıyorum.
Önce yakın gir, tamam mı? At üstüne giderken önce bir şey yakın gir, oradan açılarak gel. Önce bir orayı alalım, tamam mı?
Önce yakın giriyor,
He.
Tamam. Abicim siz bekleyin biraz.
açılarak geliyor.
Yıldırım abinin işi.
Tamam tamam. Hiç sorun değil tamam.
Tamam, hazır mıyız? Çekin.
Ha başladık mı?
Üç, iki, bir, kayıt.
Ağzıma gir ağzıma.
Hocam, hocam bir kere.
İmkansızlıklarla film çekiyoruz azizim ya.
Ya Yıldırım sorma ya.
<laughs>
<laughs> İnşallah bugün bitiririz şu çekimi.
İnşallah inşallah hadi bakalım.
Oğlum, oğlum. Sen...
Ben gidiyorum. Bak gidiyor artık.
Abicim bir saniye bekleteceğim. Oğlum, bu senin elindeki aletin adı ne?
Kamera.
Heh, kamera. Sen yakına gitme, bunu çevirince o yaklaşır.
He he.
Burası da bize, oradan bakarsan görürsün. Kesin. Heh, anlaştık mı oğlum? Hazır mıyız abicim?
Ben hazırım.
Tamam, evet.
Hazır mıyız?
Hazırız. Üç, iki, bir, oyun! Evet, çok güzel abi, teşekkür ederim.
Buraya kadar geldim.
Buyurun.
Harikasın Yıldırım harika.
Görüntü izle. İzledim ben onu.
Gidiyor mu? Gidiyor. Şşş.
Abicim tamam, tamam. Kızım atın suyunu yemini ver. Huysuzlaştı bu. Geç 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 geç. Şimdi abicim ee, seni alıyoruz.
Ha. Ata biniyorum.
Ata binip sadece buraya gelişinizi alıyoruz önce.
Hop.
Yine aynı şeyi yapıyoruz oğlum.
Tamam.
Yakından, ondan sonra zoom, şey, zoom out açılıyoruz. Anlaştık mı? Tamam, hadi bakalım.
Sizi böyle alalım.
Hazır mıyız abicim?
Hazırım.
Kamera.
Evet.
üç, iki, bir, kayıt. Kestik.
Bu kim hocam?
Kestik. Kızım.
Hocam dur attan ineyim.
Kızım. Kızım. Gel. Kızım sen kaç yaşındasın? Dur oğlum.
Hocam eline kamera verelim, gitsin böceklere çeksin.
Oğlum. Sus. Kaç yaşında kızsın kızım sen?
Yirmi.
Yalanım var. Sen daha üç yaşını geçememişsin. Geç yerine. Allah Allah ya.
Hmm.
Gel yapacağız çocuk bahçesinde çocuk Geç.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
Abi buyur.
Şimdi ben bu noktada bir parmağımı basmak zorundayım. Deminden beri şurada izliyorum. Sürekli tartışıyorsunuz. Lütfen bakın işin başarısı için öncelikle birbirinizle iyi anlaşacaksınız ve de iyi insan olacaksınız.
Haklısın abi. Haklısın.
Lütfen bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın.
Çok doğru.
Haklısınız abi. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam.
Azizim tebrik ediyorum seni.
Oğlum gel şimdi sen.
Çok güzel nokta.
Yıldırımcığım ne demek? Ne demek Yıldırım?
Çok güzel noktaya parmak bastın.
Çok güzel basar.
Abi harikasın.
Ee, abicim hazır mısınız?
Ben hazırım.
Tamam, evet arkadaşlar.
Hangi sahne? Hangi sahne?
Aynı sahne abi, geliyorsunuz atla, gidişinizi alıyoruz.
E bir sonraki?
Ondan sonra geleceğiz abi.
Tamam.
Ee, e, evet.
Ha.
Ee, abicim hazırsanız başlıyoruz.
Ben hazırım.
Kamera. üç, iki, bir, kayıt. Açıl, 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 kamera açıl. Harika abicim, teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Elinize sağlık.
Rica ederim. Rica ederim.
Bravo! Bravo! Bravo!
Aman efendim, aman aman aman.
Evet abicim, Yıldırım abicim sizi de şöyle alabilir miyim? Abi şimdi sizin çarpıştığınız ve senin düştüğün sahne abi.
Tamam, hiç sorun değil.
Tamam, evet.
Dublör yok bizde.
Evet abi.
Dur, dublör. Yok yok, sorun olmaz.
Dublör.
E, evet yok bizde. Ee, evet şimdi kamera şunu yapıyorsun. Genişten geliyorsun. Ee, Eşref abime çarptığında, Eşref abim yere düştüğünde, e, acıyı gördüğünde ben sana keseceğim. Anlaştık mı? Evet, hazır mıyız?
Evet.
Buyurun kamera. üç, iki, bir, motor. Harikasınız. Allah! Harikasınız. Kestik.
Ya bir şeyimiz olur mu Yıldırım ya? Canım sağ olsun.
İyi misin abicim?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Şu an çok var mı abi? Hiç şey yok. Ha.
Ee, abicim şimdi ne olur ne olmaz bir daha alalım istiyorum.
Tabii tabii alalım, tabii alalım.
Buyurun lütfen.
Tamam.
Tekrar alalım.
Yıldırımcığım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yıldırım abicim buyurun. Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
Evet.
Kamera.
Dur dur atı park ediyorum dur.
Şimdi ne yapıyorum hocam?
Aynı şeyi yapıyoruz.
Gel biraz. Gel.
Aynı iş, tamam.
Genişten alıyor, geniş açıdan geliyorsun. Ee, Eşref abimiz düştüğünde onun acısını alıyor.
Acısını alıyorum ben.
Ben keseceğim. Evet. Son, iki, üç, motor. Kayıt.
Allah kamera. Allah! Çok hızlı düştüm, çok hızlı düştüm biliyorum.
Ee, e, tamam kestik. A, abicim e, bir tekrar daha istiyorum.
Neden yoksa yakalayamadım.
Hocam e, birazcık arkadaş e, sağ olsun. Lütfen rica ediyorum abi. Kusura bakmayın. Hata bende.
Hiç sorun değil canım, sorun değil. Eşref abi hata onda ama ben şey yapmadım. Neyse canım, canınız sağ olsun ha.
Ee, hazır mıyız?
Hazırız evet.
Çok güzel. Kamera. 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 Ee, evet. Sessizlik. üç, iki, bir, oyun. Harika. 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 Çok güzel. Yüze odaklan. Buraya gel. Acıyı görelim. Harika. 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 Harika.
Harika. Kestik. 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 Tamam.
Çok güzel çektim hocam.
Abicim, abicim muhteşem oldu. Muhteşem. Kalkabilirsin abi.
Aa, kalkamıyorum.
Neden ki abi?
Eşref.
Abi yardım edelim.
İyi misin? Abi ben çok kötüyüm. Abi belimde bir sıkıntı var.
Aa, abi dur gel. Bakalım abi bir saniye.
Oh.
Bakalım.
Ay.
İyi misin abicim?
Aha.
Abi çektiğim gibi aynı benim.
Oh.
İyi misin abi?
İyi misin? Kalkınca biraz hafifledi. Dur bir adım atayım. Aa!
Allah abi.
Atmasam mı? Oh, çok kötü. Beni hemen otel odasına götürün.
Tamam hemen pay, set paydos abicim hemen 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 otele abi abi şöyle alalım seni.
Allah bakalım.
Gel abicim.
Hay Allah.
Abicim gel. Gel abi gel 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 gel. Abi şöyle dinlen.
Oh.
Sen burada dinle.
Dinlen.
Oh.
İstirahat edin abicim. Sizin yarın çekiminiz de yok. Bugün rahatça istirahat edin.
Teşekkür ederim canım kardeşim.
Eşref'ciğim bir sıkıntı olursa resepsiyondan ben ara haber veririm.
Ne yapıyorsun?
Ay beni de
Tamam iyi olurum, tamam.
Ben odamı açayım.
arayabilirsiniz.
Tabii.
Hocam bir şey olursa, bir şey lazım olursa ben...
Tamam lan.
Şey, e,
Hadi çıkın artık ya, dinleneceğim. Oh.
çok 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 ay çok
Ben çıkıyorum.
Oh tamam.
Ay hocam, balkonun kapısıymış, ben buradan gideyim.
Ah. Allah.
ay, çok yakışıklı.
İyi istirahatler abi.
Sağ ol, sağ ol. Ay. Oh. Ah. Oh. Ee? Ne yapacağım ben ya? Tuvalet de ta nerede? Azıcık yardım etsene tuvalet. Etmiyor. Dur bakalım deneyelim. Oo. Yok mümkün değil. Ah, ah gitti gittim. Ah, ah. Ah ulan at. Ah, telefon edeyim.
Duvara vur.
Telefon cevap vermiyor. Şimdi duvara vuracağım.
Bence de.
Bir ses geldi sanki.
Ne oluyor ya? Gel gel. Açık oda açık gitsin.
Ses ses.
E ne yapayım?
Ah gelin yahu, biriniz gelin.
Bence, bence gidip bakmalısın.
Kesinlikle.
Olağan dışı bir durum olabilir.
Ne, ne gibi bir olanmış gibi.
Hadi. Bir bak bakalım.
Gel.
Nasıl geleyim? Kapı kilitli.
Kilitli mi?
Bakayım bir. Ha açıkmış.
Ha? Oh. Benim bir ihtiyacım var.
Ne oldu Eşref, hayırdır?
İşte bir ihtiyacım canım.
Ne gibi bir ihtiyaç?
Allah Allah. İlle gözüne gözüne istiyor. Doldu doldu doldu.
E dolduysa git. Koca adam ya.
Ya kalkamıyorum.
Ya niye kalkamıyorsun?
Benim ben Çok kötü durumda, ayağa kalkamıyorum.
Hadi canım.
Ya.
Allah Allah, ne yapacağız? Gel gel.
Bence, bence bir şimdi sen beni götür ayak yoluna.
Gel gel. Dur ben bir arkadaş çağırayım, dur bekle.
Ha tabii çağır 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 çağır.
Hayırdır Yıldırım abi, ne oldu?
Arkadaşlar yürü. Eşref Bey çok kötü, beni abi koş.
Ne oldu abi?
Koş koş.
Ha bize bu.
Kızlar siz kalın ya.
Abi, abi hayırdır, ne oldu?
Ya sormayın sormayın. Aslında bir şey olmazdı da.
Ah ah ah, keşke o zaman çekimden sonra hemen götürseydik seni abi.
Ya şöyle bir lavaboya gidelim.
Hadi abi gidelim biz. Hadi gel gel gel.
Gidelim. Dur lavaboda bir işimizi halledelim.
Tamamdır, hayırlısı.
Hastane, hastane, hemen hastane, hastane.
Geldik abi, geldik, rahat ol.
Oh, neyin varmış yahu?
Doktor bey, doktor bey bakar mısınız?
Ha?
Ee,
Affedersiniz, üstüme biri demin bir şey yaptı da o yüzden ıslak böyle.
e, tamam.
Geçmiş olsun.
Heh.
Ee, e, abimizin e, bir bakıma ihtiyacı var. Belinde biraz problem var.
Evet, benim de.
Bir bakabilir miyiz?
Bey tabii ki.
Ee, hemşireyim bir
Ee,
Ha, baba buyurun, buyurun tabii buyurun.
saniye. Evet.
Yaşayacak mı doktor?
Tansiyonu.
Tövbe tövbe.
ne, bir Eşref Bey, bir nefes alın lütfen. Kızım bir sus. Nefes alın. Alın verin. Tutun.
Tut tut. Kalbi durdu. Bırakma.
Adam ölecek ya.
Bırakma. Vallahi kalbi durdu.
Ama Yıldırım Bey, kızım sus. Ben biliyorum ne yaptığımı. Ben biliyorum ne yaptığımı.
Bırakma.
Heh, iyi yaptın azizim.
Üç tane kap, kap, kaburga kırık.
Oh, dinleyerek sen bunu anladın mı?
Söyleyeyim. Evet, ben dinledim ve anladım.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Ah, abi abi abi.
Bundan sonra Yeşilçam'ın kadrolu doktoru olsun.
Bence de.
Üç tane kaburga kırık. Nasıl becerdiniz yani? Nasıl becerdiniz anlamıyorum.
Neyse canım.
Bunun tedavisi nasıl olacak?
Yatacak oraya bir... Dur seni götüreceğim.
Siz beni sarın.
Saracağım seni.
E, evet evet
Sarın beni.
Saracağım
saralım.
Sarın beni.
seni. Dön! Dön!
Al bunu da sen.
E, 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 e. Heh, tamam.
Kolumu kurtar!
Evet.
Ay dur.
Kolumu kurtar!
Allah kahretsin.
Doktor kendini...
Ya adamı çaput gibi yaptık, bu nedir ya? Direkt
Evet çocuklar, beni dinleyin çocuklar.
Allah. Se, e, e.
Göç. Allah.
Hiçbir şey kalmayacak şimdi.
Üç kaburgamız kırık olabilir ama biz çekime devam edeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım hocam, filmi çekmeye devam edelim.
Devam edelim.
Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.